Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın anısına bir şiir okumak istiyorum. Şiirimiz Cemal Oğuz Öcal'ın Atatürk ve Cumhuriyet adlı şiiri. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. İyi seyirler. Baş eğmişken önünde altı asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın. Haykırdı kadın erkek, ihtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağımız kızıllıklarda yandı, bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde, dal budak, ırkımın şahlanışı ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını ağarttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyete. Değildir zindan artık bize Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam ölmez ataya bizden.